Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetinde daha sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla ben Hasan Yalçın sizlerle birlikteyim. Öncelikle geçmiş bayramınız mübarek olsun. Umarım keyifli ve güzel bir bayram <laughs> tatili geçirmişsinizdir diyeceğim ama biliyorsunuz tam kapanmayla artık herkesin burasına geldi. Bayağı bir sıkıldık. Şimdi bu tam kapanmanın son gününde bu sıkıntınızı biraz gidermek için sizlere <laughs> geçtiğimiz haftanın bir röntgenini çekeceğiz. Katıl destekçilerine her zamanki gibi çok çok yürekten teşekkürler. Eksik olmasınlar. Bu hafta neler oldu, neler bitti bizim dünyalarda hep birlikte bir göz atalım dilerseniz. Michael B. Jordan, severek takip ettiğimiz kardeşimiz <laughs> demiş ki Creed üç e, neden kendisi için yönetmenlik kariyerinin ilk filmi olarak mükemmel bir film olduğunu, mükemmel bir seçim olduğunun sebebini söylemiş. Çünkü e, çok iyi bildiğim bir dünya, Rocky dünyası ve aynı zamanda e, filmlerin çekim aşamalarının nasıl yapıldığını da çok iyi biliyorum demiş. Bayağı bir özgüven. E, karakteri çok iyi biliyorum ve özümsedim demiş. Aynı zamanda da bu dünyanın, yani Creed'le başlayan yeni Rocky serisinin, o dünyanın, o evrenin ne tarafa doğru gideceğini de çok iyi biliyorum. Bu nedenle Creed üçü yönetmek benim için yönetmenlik başlangıcında en iyi seçim ve en doğru ve kusursuz seçim oldu demiş. Bakalım, Creed filmleri ortalamanın üstünde filmlerdi. Ee, Rocky serisini özellikle benim gençliğimde fazlasıyla sevenler nispeten tatmin olmuşlardı Creed ile. Bakalım seri nasıl devam edecek. Çok sevdiğimiz iki insan, Jonathan Nolan ve Lisa Joy. Geçtiğimiz hafta yeni bir bilim kurgu dizisiyle ilgili haberlerini vermiştik. Bu sefer de korku türündeki bir başka dizi olan Unknown, Bilinmeyen isimli bir korku filminin yapımcılığını üstleneceklermiş. Kendileri Craig McNeil ve Clay Chapman'ın hazırlayacağı dizi ise Amazon Prime üzerinde yayınlanacakmış. İlginç. Ee, kendileri H B O ile Westworld tarafında ciddi çalışıyor olmalarına rağmen projeleri Amazon üzerinden geliyor. Ee, Mandalorian'dan da tanıdığımız Buzz Aydoğan, sinematografi e, uzmanı, sinematografır, Ee, sanat yönetmeni <laughs> diyelim biz onu özetle. Thor Love and Thunder filminde de görev almış. Ee, bu gizli kalmış bir bilgi olarak gibi böyle lanse edildi. Ama nasıl gizli kalmış o da enteresan. Şimdi geliyoruz e, Altın Küre ödülleriyle, Golden Globe ödülleriyle ilgili e, olaylara. Çünkü geçen hafta bu konuda oldukça hareketli geçti e, ve Golden Globe iki bin yirmi iki iptal edildi ödül töreni. Çünkü Amazon ve Netflix Altın Küre ödüllerini dağıtan H F P A, H F P A kurumuyla ilişiğini ve işbirliğini kesti ve ciddi bir reform yapılmadan e, bu kurumla çalışm-, çalışmayacaklarını bundan sonra bildirdiler. Şöyle de bir durum var. Scarlett Johansson ve Tom Cruise da bir takım açıklamalar yaptı. Hatta Tom Cruise daha önce kazandığı Golden Globe'ları iade etti. Scarlett Johansson da kendisinin H F P A üyeleriyle yaptığı görüşmelerde hep böyle seksist sorulara maruz kaldığını, bir garip türden insanlar olduklarını söylemiş. Yani garip garip olaylar. Aynı zamanda biliyorsunuz Golden Globe'da parayı veren düdüğü çalan, çalar ödülleri olarak bir yandan da biliniyordu. Ee, ne kadar o kuruma destek olursanız maddi manevi, e, o kadar çok ödül alma ihtimaliniz yükseliyordu. Ee, peki neden e, bu H F P A niye bu kadar şimdi taşlanıyor? Şöyle de bir durum var. yetmiş sekiz yıldır ödül dağıtan bir kurum bu ve iki bin ikiden beri Ee, özellikle siyahi gazetecileri görmezden gel-, gelmeye başlamış durumda. Kurum içinde ciddi bir çürüme var. Kurum içine hiçbir şekilde siyahi birileri dahil olmuyor. Küre adaylarına bakıldığında mümkün oldukça, e, beyaz insanlara ödül veriliyor, listelere dahil ediliyor, siyahlar dışlanıyor, e, gibi bir durum var. Bu nedenle, e, o tar-, yani bu Golden Globe tarafında acayip problemler var. Şimdi bu ilişkiler de kesildi. Ortalık yangın yerine döndü. Dolayısıyla da, e, bir sonraki iki bin yirmideki iki bin yirmi iki Golden Globe ödülleri de iptal edildi. Bakalım neler olacak göreceğiz. Büyük ihtimalle bundan sonra bir, yani biz kendimize geldik toparlandık durumu olmaz, dağılır gider gibi geliyor bana. Scarlett Johansson da bu abuk subuk işler üzerine belli bir süredir kurumun düzenlediği çeşitli toplantı ve konferanslara bu sebepten dolayı katılmıyordum demiş yani. Tom Cruise da Golden Globe ödüllerini iade etti demiştik. Onunla devam edelim. Tom Cruise'un Mission Impossible yedi, yedi filminden, e, ilk görsel geldi. Onu da tabii ki her zaman olduğu gibi pazar sohbetinde paylaşıyoruz.
Hafta içinde de Venom, Let There Be Carnage filminin e, fragmanı yayınlandı. Film beklediğimiz üzere ilk filmin üstüne çıkamayacak. Herhalde o seviyede kalacak, tırt bir film olarak tarihe geçecek. Ancak işte çerezini kolanı alıp izleyebileceğin, ertesi sabah da olduğunda unuttum gitti diyebileceğin bir film. Spider-Man'siz Venom anca bu kadar oluyor. Birazcık kötü gözüküyor. Şimdi bayram bay, bayramlık ağzımı <laughs> açmayayım da. Martin Scorsese'nin de dönem filmi Killers of the Flower Moon'dan gerek kadrosu gerekse yapım süreçleriyle ilgili pazar sohbetinde sık sık haberler duyuyorsunuz. İşte o setten, o filmden ilk fotoğraf geldi. Tabii ki ekskluzif olarak pazar sohbetinde sizlerle. Prime Video'nun da yirmi bir Mayıs'ta izleyiciyle buluşacak olan yedi bölümlük bir antoloji dizisi vardı, Solos isminde. Bundan ilk fragman yayınlandı. Dizinin bu farklı kategorilerdeki bölümleri içinde fragmandan gördüğümüz kadarıyla bilim kurgu temalı olanlar da var. Göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ee, biraz ağlaklı bir dizi. Yani bana da hiç gelmez öyle şeyler. Bilmiyorum yani nasıl izleyeceğiz, nasıl izleyeceğiz. Bilmiyorum nasıl izleyeceğiz. Ama kadro feci biliyorsunuz. Anne Hathaway, Anthony Mackie, Dan Stevens, Morgan Freeman, Constance Wu, Helen Mirren, Nicole Beharie, Uzo Aduba gibi Aduba. Yanlış söylemeyelim, hemen uyarı geliyor o yorum, yorumlarda. Hemen çat. Efendim Fransızca onun telaffuzu öyle değil o ismi. Ulan Fransızca biliyor olsam zaten öyle telaffuz etmem yani. Dizi acayip olacak ama yani bilmiyorum kendine bizim dünyadan, yani böyle bilim kurgu, fantastik, fantazi işlerine meraklılardan ne kadar kendine izleyici bulur göreceğiz. Birazcık spor belgesellerinden bir arkadaş da bir e, mesaj yollamıştı bana, sen meraklısın abi diye. E, spor belgesellerini evet gerçekten çok seviyorum. Özellikle Amazon Prime Video üzerinde yayınlanan spor belgeselleri, özellikle Premier Lig'le ilgili olanlar gerçekten böyle şıkır şıkır belgeseller. O dünyaların arka planını o belgesellerde izlemek keyifli. Hulu bir basketbol belgeseliyle geliyor olacak iki bin yirmi iki yılında. Neyle ilgili? Birçok, e, benim gibi birçok insanın sevgilisi olan Los Angeles, Los Angeles Lakers. Los Angeles Lakers e, takımıyla ilgili bir dokümanter Hulu tarafından iki bin yirmi ikide gösterime girecek. Daha bu haberin üzeri soğumamışken Netflix'ten taptaze bir haber geldi. İzlenebilir ve keyifli olacağını düşündüğüm bir Fatih Terim belgeseliyle gelecek Netflix.
O da ilginç olabilir. Alex Ferguson belgeselini yazmıştı bana mesaj atan arkadaş. O da çok ilginç olacaktır. Alex Ferguson yani spor, fut, sadece futbol değil, spor dünyasında bir abidedir. Yani başarı anlamında ve sıfırdan gelip hani bir yere gitme konusunda acayip. Fatih Terim belgeseli ilginç olacaktır. Ben ne yazık ki, yani sonuçlar tabii bu video çekildi, kim şampiyon oldu bilemiyoruz ama e, ne yazık ki Fenerliyim ve e, iyi de bir Fenerbahçeli sayılırım. Ancak e, spor ve futbola merakım her zaman diri bir şekilde. E, Fatih Terim deyince de aklıma Eski Açık Sarı Desene isimli belgesel film aklıma geliyor ki o e, ilk önce sinemalarda gösterime girmişti ve ben gidip sinemada seyretmiştim. Yani ben Fenerliyim desem kimse inanmazdı salonda herhalde. Ama gidip sinemada izlemiştim ve iyi de bir belgeseldi. Kötü bir sezona denk gelen bir belgeseldi. E, spor belgeselleriyle ilgili durumumuz bu. Netflix'in Fatih Terim belgeseli son derece ilginç ve eğlenceli olabilir. <laughs> Çünkü ben eğlenceli buluyorum Fatih Terim'i bir yandan. E, bunun dışında bir de biliyorsunuz Eksen üzerinde de iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nın bir belgeseli var. Yani çılgın ve heyecanlı, güzel, yani o türdeki örnekleriyle yarışabilecek bir belgesel değil ama o yıl Avrupa Şampiyonası'nda neler yaptığımızı e, ve nasıl ve nerelere geldiğimizi anlatan güzel bir çalışma olmuş. E, onu da keyifle izledim. Böylelikle spor belgeselleri paketini de böyle sizlere sunmuş olayım meraklılarına. Grey's Anatomy. Herkes herhalde bir sezonuna, bir bölümüne bir yerden denk gelmiştir. Çünkü on yedi sezondur süren Grey's Anatomy on sekizinci sezonuyla da e, yeniden ekran karşısında olacak. Ellen Pompeo e, yeni bir sözleşme daha imzalamış ve ünlü, hani dizinin en ünlü karakteri olan Meredith Grey rolünü yeniden on sekizinci sezonda da tekrarlayacakmış. on sekiz sezon ya. Ya inanılmaz. Bu arada bizim pazar sohbetlerine sık sık konu olan The Green Knight. Dev Patel'in artık kendini göstereceği, patlayacağı, çatlayacağı film olmasını beklediğimiz The Green Knight'ın bir fragmanı yayınlandı. Doğrusunu isterseniz beklentileri yükseltmek istemiyorum ama fragmana ben bayıldım. Çok beğendim. Yani e, söylendiği, bizim de burada ifade etmeye çalıştığımız kadarıyla e, iyi bir film olacak. Zaten bayağı kanlı, revanlı bir film olacaktı. Bayağı yetişkinlere yönelik bir film olacak. Dolayısıyla e, fragmanda gördüklerim de bana çok keyif verdi ya. Yani çok keyif verdi. Mutlaka izleyin. Green Knight. Yeşil Şövalye. Tabii orada da şöyle bir şey var. Sinemaya, geri sinemaya gelecek tabii de.
Marvel, Star Wars haberlerine çok az bir şey var zaten. Marvel Studios'un başkanı Kevin Feige, Lucasfilm veyahut da Star Wars'un herhangi bir departmanında, herhangi bir şirketinde e, liderlik rolü üstlenecek bir pozisyonla herhangi bir ilgisi olmadığını, bu haberlerin doğru olmadığını belirtmiş. E, yani üzücü bir yandan da çünkü işte Kathleen Kennedy'ye her şey emanet hala yani. Kör topal gidiyor. Ya bu Bad Batch'in tabii bu sezonun gösterişli sezon başlangıcından sonra da bir yerde okudum. Kim yazmış hatırlamıyorum ama yani Dave Filoni ve Jon Favreau dışında Star Wars dünyasında güvenecek kimse kalmadı. Yani onların elinden çıkan işlere artı bir kredi verip izleyebilir ya da tüketebilirsiniz neyse. Ama geri kalan hep böyle şey, lan iyi mi olacak yoksa daha mı kötü olacak, bu kadar travma yaşadık daha mı beterini yaşayacağız falan modunda yani. Bu arada High Republic'le ilgili de e, bir şeyler, yani High Republic belli bir yani yeni bir tür ve yeni bir evren açacaktı. Yani daha doğrusu evrende belli bir tarihsel boşluğu dolduracak önemli bir çalışma ve yeni bir Star Wars e, dalgası yaratacak bir projeydi. Ama gelen yorumlar acayip kötü. Çok kötü yani. Ben birazını okudum. Yani inanılmaz kötü. Aslında onun için ayrı bir video ya da canlı yayın vesaire gibi bir şey yapmak istiyorum ama yani orada ben çizgi romanlarını indirdim. Dört fasikül. Biraz bakayım dedim. Yani yani Marvel'ın ötekisi Star Wars çizgi romanları çok daha sürükleyici, akıcı, sizi böyle hani size bir şey anlatan. Bu böyle acayip yani kör topal bir şey. Yani taş yazmışlar işte yorumlarda böyle taş gemiyi yönet. Geminin yardımcı pilotu taş abi, kaya. Kayalar eriyor, çoğalıyorlar, çocuklar oluyor falan. Böyle acayip acayip kafalar, ışın kılıçları, Dark Side'a düşmeler, sabah tekrar Light'a geçmeler falan. Zaten acayip. Ee, High Republic'in kitabının da biraz başını okumuştum. Orada da böyle yani garip bir cisim geliyor falan modunda. Yani e, orası High Republic bizim hayal ettiğimiz şekilde toparlayamayacak mevzu ama ilk tasarımlar böyle ışın kılıçları, janjanlı, cincinli işleri görünce de zaten pek olmayacak galiba demiştik ama işte yine yediremedik sevdiğimize.
Star Wars Celebration'da yirmi altı Mayıs iki bin yirmi ikide, e, o süresiz böyle ertelenen bir etkinlikti ama artık tabii Amerika'da aşı maşı işleri tamamen çözüme ulaşınca artık Celebration'ı yirmi altı Mayıs iki bin yirmi ikide tam şekliyle yapmayı planlıyorlar. Tarih duyuruldu. Anaheim'da olacak. Anaheim'de biliyorsunuz Disneyland'ın o Star Wars şeyi var. Herhalde orayı da içine katarak yapılacak komple bir event olacak, bir etkinlik olacak. Göreceğiz bakalım. Star Wars'la ilgili söyleyeceklerimiz bu hafta bu kadar. Graham McTavish de House of Dragon dizisine rol almak üzere dizide e, kastedilmiş. Bu arada Marvel dünyasından bir haber. Miss Marvel'ın film çekimleri tamamlanmış. E, meraklısına duyurulur. Zaten meraklısına bu haberler. E, Knives Out çok iyi bir filmdi. Burada söylemiştim. E, çoğunuz da katılar, kat, katılarsınız. E, çünkü şey böyle o sinemada aradığımız böyle dedektiflik, böyle gizem, bilmem polisiye kafasında çok güzel kotarılmış bir filmdi. Rian Johnson'ın bir filmiydi, hatırlayacaksınız. Şimdi de Janelle Monáe, Dave Bautista, Edward Norton ve Daniel Craig tamamen kadroya katılmışlar. Yani resmi olarak açıklandı. Ee, yine iyi bir film gelecek galiba ya. Kadro çok iyi çünkü. Yani izlemekten çok keyif alacağınız e, aktörler filmle anlaşma imzalıyor projeyle. Parasite için ölüp bitenler Bong Joon-ho filmin yönetmeniydi biliyorsunuz. Tarihi bir başarıya imza atmıştı. Onun için çıldıranlar varsa onlara bir haberimiz var. Kendisi ilk animasyon filmini çekmeye hazırlanıyormuş. İlginç. Korece çekilecek olan film Oscar'ları toplar herhalde artık. Deniz canlılarıyla insanlar arasındaki ihtilafa odaklanacakmış. Okey. Okey, okey. <laughs> Şimdi sizlere daha önceki pazar sohbetlerinde söz ettiğim Masters of the Universe Revelation meselesi vardı. Gölgelerin gücü adına güç bende artık He-Man aslında konumuz. Kevin Smith'in projesiydi ve ilk bölümü yirmi üç Temmuz'da yayınlanacak Netflix üzerinde ve bu projeyle ilgili ilk bakış görselleri geldi. Ben zaten He-Man'i ve bulunduğu evreni, olayları seven biriydim. Biraz büyümüştüm onu izlerken ama keyifle izliyordum. Bu halini de gayet beğendim. Bizi böyle eskilere götürecek ama daha yeni bir konseptle herhalde. O nedenle gayet bu görseller hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gitmiştir diye düşünüyorum. Arınma Gecesi biliyorsunuz The Purge Dizisi çekildi, filmi çekildi, devam filmi çekildi falan filan. Artık son filmi olacak olan The Forever Purge. Hani çorba suyuna çorba, etine ekmek bandım, suyundan yudumladım. Herhalde bitti artık konu. İlk yani iyiydi, iyiydi ama tabii bu kadar sulandırınca olmuyor. Filmin iki Temmuz'da gösterime girmesi planlanıyormuş. The Forever Purge'ın bu seferki konu şu, Purge bitiyor. Yani biliyorsunuz o belli bir süre insan öldürmek dahil her şey legal oluyor. İşte bir arınma oluyor. Herkesi kafası bozuk olduğu insanları gidip öldürüyor ya da zevkine falan filan, saçma sapan tabii ama. Ee, sonra bu bitiyor belli bir saatte ve tekrar illegal hale geliyor bu suçlar. Fakat bu suç yani illegal hale gelmesine, saati dolmasına rağmen Purge'e devam eden bir takım tiplerin hikayesini anlatacak. Özet olarak öyle geçeyim. Suicide Squad da R ratingi almış. R ratingi en yüksek rating bu arada şeyde, sinema filmlerinde. Yani çok aşırı e, şiddet, e, işte kan, revan, küfür, e, seksüel bazı referanslar, uyuşturucu bilmem ne, her şey, yani her şeyin olduğu paket R arkadaşlar. Yani her türlü pisliğin olduğu paket R. Suicide Squad'da R almış. Yani o filmi izleyecekler dikkat etmeli. Yetişkinler dahil dikkat etmeli ki onların bile rahatsız olabileceği sahneler olacak bu anlamda. O nedenle e, orada bayağı böyle tekme tokat bir film geliyor ya, çok belli. Sonic the Hedgehog iki filmi de Vancouver'da çekimleri tamamlanmış. <sighs> İşte. <laughs> Ben hiç yani ilkini de izlemedim, sallıyorum, ilgimi çekmedi. Netflix bir şey daha duyurdu, bir proje daha, bir şey. O da Enola Holmes iki. İlkini sevenler ikincisini beklemeye başlayabilirler. Devam filminde yine bir önceki filmde olduğu gibi Millie Bobby Brown ve Henry Cavill olacak. Enola Holmes ve Sherlock Holmes rolünde yeniden karşımızda göreceğiz. Aslında hoş filmdi yani. O kadar gömülecek bir film değildi Enola Holmes. Çünkü çok sevdiğimiz figürler. İşte Henry Cavill'la Millie Bobby Brown'u aynı kare içinde görünce böyle bir huzur geliyor zaten yani. G I. Joe spin-off ulan G I. Joe ne ki spin-off olsun diyen arkadaşlar olabilir benim gibi. Demeyen ve sevenlere saygımız sonsuz. Snake Eyes'tan ilk görseller yayınlandı. İlk görsellerin yegane programı Pazar Sohbeti'nde hemen görüyorsunuz. Filmin başrolleri ise Henry Golding, Samara Weaving ve Ursula Corbero'nun.
Ve bu geçtiğimiz hafta neler oldu, neler bitti noktasında geçtiğimiz hafta sizlere Oksijen filminin videosunu yayınladım. Filmi tabii beğenenler olduğu kadar beğenmeyenler de oldu. Bilim kurgu janrasında orijinal konusu, o konuyu bize aktarışı ve puzzle'ı yavaş yavaş tamamlayan kurgusuyla ben gayet beğendim. Bu Stowaway'i tam tavsiye etmişsin, bilmem ne, bizi öldürdün, adam mısın falan diye yorumlar oluyordu. Bu yorumlara tabii insan üzülüyor. Halbuki videonun tamamında ben izlemek isteyenlerin ne için, izlemek istemeyenlerin ise hangi sebeplerden dolayı izlememeleri gerektiğini de söylüyorum yani. Ee, ama işte sanki ben gırtlağınıza böyle izleyicinin basıyorum da bu akşam bunu izlemezsem falan diye izleyip beğenmeyince de ihale bize kalıyor. Garip, neyse. Ama hani Stowaway'i en azından izleyip ya olmamış diyenler için hani yorum yapayım bari. E, Stowaway'den kesinlikle daha iyi bir film olduğunu düşünüyorum. Alexandre Aja'nın uzun zamandır beklenen hani iyi bir projeyle karşımıza çıkacak mı sorusuna cevap evet, iyi bir projeyle karşımıza çıkmış. E, film tek mekan, biraz sıkıntılı, klostrofobik ama olayların bağlanması, kurgusu, genel olarak oyunculuk performansı ve hikayenin bütünü ve bana göre finaliyle gayet keyifli olmuştu. Videoyu ise izlemeyenler ya da izleyemeyenler için de özet geçmiş olayım. Ama izlerseniz de iyi olur yani. Benden bu haftalık bu kadar. Hızlı bir şekilde T R T vari bir kafayla bütün haftanın röntgenini birlikte çektik. Her zaman olduğu gibi hepiniz kendinize lütfen hem çok iyi bakın hem dikkat edin. Her ne kadar gevşeme kararları geliyor olsa da e, tehlike aynı şekilde devam ediyor. Tehlikenin çözümünün aşı olduğunu artık iyice anladık. Aşılamada önde giden ülkelere baktığımızda. O nedenle hepiniz kendinize dikkat edin. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine her hafta olduğu gibi pazar sohbetinde beraber olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.